Millet 63 levelde Haggard'da yok Treant'lar yok. Greve Guard'lar yok, onlar yok bunlar. Arkadaş ben de 50 level adamların kastığı Short Sighter şeyinde kasıyorum ya. Oğlum 63 levelim ben, 63. 63 levelde geldim Apos'ta, bildiğim Deru'da Apos'ta adamlara heal atıyorum yalan. Parti bulamadım ya, kampı kapatmışlar. Haggard 4'ü açın sayın yetkililer. Haggard 4'ü açın. Urederm Lipo sıkıntı yaşıyor. Ve 50 level adama heal atıyorum, adam buff atlan bana diyor. Bir şey de diyemiyorum partiden atmasınlar diye ya. Mağdurum. Vallahi mağdurum ya.
Hop. Rise Online'dan hepinize merhabalar. Şimdi ben kötü alışkanlıklarımdan bir tanesini bırakmaya çalışıyorum. Hem maddi olarak hem de sağlık olarak beni oldukça zorluyordu. Enteresan bir şey buldum böyle, puf mudur püf müdür nedir? Buna başladım. Oğlum tadı çok güzel. İnsan bunu ısırası geliyor. Enteresan bir şey. Neyse konumuz o değil. Şimdi Priest'imizde biz level kasıyoruz, farm atmaya çalışıyoruz da balık olarak çok ciddi sıkıntı yaşıyordum. Skada'nın balık şeysi yüksek olduğu için mesleklerimde kaç level? 22 level ve balık mesleğim var. 22 levele kadar çıkarttım. Burada Clawfish ki bu coin olarak çok işe yarıyor, hepimiz biliyoruz. Bu Clawfish'leri Priest'te kullanarak daha fazla para getirisi elde etmek için uğraşacağım. Ayrıyeten PK alanında restoremiz var. 160 HP basıyor 10 saniye boyunca. Bir de şurada işime yarayacak şey vardı. Nerede o? Heh. Flounder diye bir şey var. Bu bildiğimiz mana potu. 600'lük mana basıyor. Yoklukta her türlü iş görür diye bu mana potların da, yani bu balıkları mana potu olarak da böyle basit slotlarda kullanıyorum. Cidden de iş görüyor yani, hiç fena değil. Geri kalanlar çer çöp. Başka bir iş yaradıkları yok. Önceden bunlar çok güzel iş yarıyordu da bunlara bir nerf getirdiler. Bizim burnumuzdan getirdiler. Ve daha önceden balık tutarken böyle bir worm, yani solucana ihtiyacımız yoktu. Direkt oltaya attığımız gibi. Yani 3 gün çıkartma, 3 gün boyunca tutuyordu üstündeki weight yettiği sürece. Ama artık worm getirdiler. Yani worm'le balık tutabiliyorsun. Şimdi şöyle worm'ü de NPC üzerinden direkt satın alabiliyoruz. Ve worm'ün parası kaç paraydı? Hemen size onu göstereyim. Nerede bizim böcük? Buradaydı lan. Ha, şurada. Yani 100 coins tanesi. Şöyle farazi konuşalım. Alamayız. Nereye alıyorum 9999 tane? 100 coins bir fiyatı var. Ama tuttuğu balıklar işte clawfish vesaire bunlara denk gelirse güzel para ediyor. Onu da şöyle Actions'tan Glowfish'lerin fiyatlarına bakarak size bir göstereyim. Bak, Glowfish'lerin en ucuzları şu anda 8K'dan satılıyor. Bu da çok ucuza koymuş lan. Bir gene 10K 11K falan hakkıdır bu itemin. Ha şöyle de bir şey var. Çok sağlam slotlarda farm atmıyorsanız şayet bu Glowfish'leri basmaktansa aslında direkt satmak daha mantıklı. Ama aktif oynuyorsanız tabii ki balıklarınızı kendiniz değerlendirin. Neyse, şimdi fazla lafı uzatmadan presimize geçelim. Ama önce şu Glowfish'leri bankaya koyalım. Çünkü Priest'te lazım olacak. Evet, gel gelelim asıl muhabbete, asıl konumuza. Kendimize yaptığımız çok güzel bir atak girişiminden bahsediyorum. Burada Battle Priest'lerin takabileceği en güzel itemlerden bir tanesi olan Earth Shaker'ımızı bir GB'ye yakın fiyattan satın aldık. Şimdi görev itemiyle arasındaki farkı göstereyim. Bakın, görev itemi 119 AP ile 975 AP verirken Earthshaker artı 1 olmasına rağmen taktığımızda 1012 HP AP'ye çıkartıyor. STR ve kitabı bastığımızda 1633 AP'yi görür iken görev itemiyle 1573'te kalıyoruz. Şimdi biz bu Earthshaker'ı kendi imkanlarımızdan artı 3'e basacağız. Artı 3'e bastığımızda bakalım ne kadar fark ettirecek. Bu şekilde 1633'tü. Şimdi artı 3'e basalım. Ve AP'yi ne kadar fark ettirecek kendimiz görelim. Bunu artı 4'e basmak gerçekten yürek ister. Çünkü çok pahalı benim için. Direkt artı 4'e basmayacağım. Yani azından bunu artı 4'e basmak için özel bir kağıt var. O kağıtta garanti gibi bir şey. Trina gibi düşünün bunu. Knight'tan örnek vereceksem. Şöyle artı 3 yaptık. Earthshaker'ı takalım. Ve 1705 AP'yi gördük. Bu gayet benim için güzel bir AP. Bir sürü görevim ve kesmem gereken belli başlı yaratıklar var. Ve farm atmak istediğim bir slot var. Uzun zamandır okçuyla bile kasamadığım, kasmayı başaramadığım bir slot. Bazılarımız biliyordur, bazılarımız ilk defa duymuştur. Dijolopotos muydu lan? Neydi o yaratıklar var ya, böyle goril gibi trole benziyor. İçinden aksi çıkıyor. Warrior silah çıkıyordu hani. Adı gelmedi yalan aklıma. Çıkartırsam göstereceğim. Şimdi orada zaten bir yarım saat kasma niyetim var. O slota ufaktan ben voltamı alayım. Gideyim bir yarım saat falan takılayım. Ve o aksiden çıkartabilirsek aşağı yukarı 10 M civarında bir para ediyor. Benim için şu anda balla börek olacak o para. Çünkü üstümde para kalmadı. Bütün hepsini Earthshaker'a verince yani 700K falan param kaldı.
Böyle nakit akışını sağlayabilmem adına biraz para kasmaya çalışayım. İtemi aldım lan kesin kasacağım diye. Bütün kampları gezdim. Alayı dolu. Bu saatlerde millet hele ki hafta sonu var ya, bu slotları bırakmazlar. O zaman ben savaş bölgesine gidiyorum. Birkaç tane görevim var. Kendim yapabildiğim kadar görevlerimi yapayım bari. O Dryad slotunu bir dahaki sefere. Boş bir anı muhakkak yakalarım yani. Gece gündüz orada kasan insanlar yok sonuçta. 17 tane kestik bu mattaslardan. Abi elimizdeki item var ya, inanılmaz fark ettirdi. Görev itemiyle ben bu yaratıklara vurduğumda canı azalmıyordu abi ya. 1500 1500 koyuyorum. 3 tane koyuyorum, ağzı yüzü yamuluyor hayvanın. Bu şekilde görev yapmak da çok keyifli ha. Yani uğraşmıyorsun. 2 tane vurup geçiyorsun. Gerek leveli tamamladık, gerek skill'i, gerek itemi derken oldukça güzel bir hal almaya başladı. Daha da güzel bir hale geleceğiz. Geleceğiz. Yeter ki sabredelim, geleceğiz yani. Priest açtığım için hiç pişman olmadım. Bu görevimizin son yaratığını kesiyoruz şimdi. Çıkarsa inşallah. Slot bekliyorum ya. Bu görevi bitirdik. Şimdi en tehlikeli yerlerden bir tanesine gideceğim. O da Treant slotu. Asaslar tarafından çok fazla baskın yiyen oldukça zor bir slot. Yani Sqadii ile oynadığımda pek zorlanmıyordum. Karşılık verebiliyordum ama bakalım Priest oynarken bir şey yapabilecek miyiz? Gidelim görelim. Ne takarsak takalım, bir asas denk gelirse bize tek atar ama gene ölmemek için direniriz. İşte tam da bundan bahsediyordum. Bak adam bir tane vurdu gitti. Hiç ikinciyi vurmaya fırsatı bile kalmadı. Çok ürpererek, çok korkarak oynadığım bir slot. Sqadii ile gene karşılık veriyorduk da bu leveldeki bir Battle Priest'e karşılık verme ihtimalim dahi yok. Bakayım görevi bitirebilecek miyim? 9 tane Treant öldürdüm. Sonra ben öldüm. Daha bunun Burning'i var. Battle Point'im yeterince var. 980 herhalde görevi bitirmeye yeter diye umut ediyorum. Pes etmiyorum ve tekrardan slota gidiyorum. Ulan bu nasıl bir şey? Her yerde karşı ırk var lan. Ben bu adamı keseceğim ya. La ben bu adamı keseceğim ya. O mu ben mi? Onlar beni kesiyorsa adamım ben de seni keserim. Vallahi kestim lan. Haha. Delerim seni adamım. Delerim. Sizinkiler beni, ben seni baba. Yapacak bir şey yok. Aa, benim görevim de vardı bundan. Tamam. Bunu yapalım o zaman. Hem de atak matak STR kitabı falan basmadan öldürdüm adamı ha. Earthshaker'ın suyu hürmetine demek ki. Şu görevi bitirebilecek miyim burada? Abi hep aynı adam ya. Sürekli slot geziyor.
Bütün asaslar bütün oyunlarda aynı be kardeşim ya. Bir de beni kesiyor. Aha bak. Janga Bongo bak. Opti'yi de öldürecek şimdi. Kaç level bu vatandaş? Levelini göremiyoruz da. Görevi de bitiremedim lan. 6 tane daha kesseydim de. Öyle ölseydim. Asaslara gelen en son güncellemeden sonra Asaslar böyle bir ölümsüz bir değişik bir şey oldular yani. Buna acilen şey gelmesi lazım. Bu nerf mörf bir şey gelmesi lazım. Çünkü ayakta kimse duramıyor. Ya 7-8 kişiyi kesip gidiyorlar lan. Evveli zamanında tarih yazan öyle 0-0 gibi oldular. Bu ne be? Bir de en kötü şeyi debuff atıyorsun ya. Debuff attığında kür alıyor kendine. Direkt canı fulleniyor mesela. Canı yarıdayken debuff yesin, kür alsın kendine. Direkt canı fulleniyor. Bu bir bug bence. Yani bu sürekli SC silip basıyormuş gibi oluyor yani. O adaletsiz, o öyle olmaz o. Bence olmamalı. Yani görev yapmak için o slottan o slota sürekli yer değiştiriyorum. Her gittiğim slotta birkaç tane kesmeye çalışıyorum. Bir de kesmek isteyişimin sebebi XP'den ziyade battle point vermesi. Yani sürekli yatalak olacağımızın bilincinde ve farkında olduğumuz için olabildiğince battle point kasmaya çalışıyorum. Bu Burning Triad'larda da bildiğimiz üzere Epic Scroll atıyor. Şansımız varsa şuradan bir iki tane de Epic Scroll alırsak en azından öldüğümüze değecek diyorum. Yok abi bak gene geldi aynı müptezel. Vallahi sıkıldım ya. Harbi sıkıldım yani, hep aynı adam. O adama bir iki kere daha ölseydim var ya, böyle saçımı başımı yolardım da, sinirimi bozdu çünkü. Her yerde var böyle toksit insanlar. Ben de şu 63 zindanıma, dungeon'a yani partiyle beraber gireyim. Belki oradan bir item çıkartırım. Görevleri bitiremedim. Bu kalabalıkta ve cumartesi akşam olması için, yani olduğu için bitirememem de gayet normal. Yarın pazardır, sabah saatlerinde boş olur diye umut ediyorum. Gider o kendi görevlerimi yaparım. En azından battle point'imi ve XP'mi kasmış olurum. Tabi 63'te falan böyle artık Death Valley'e çıkmamız çok saçma. İnsanlar 75 üst, yani 70 üstü olduğu için biz çıtır leblebi gibi geliyoruz. Hele ki Battle Priest üf. Kanını emmeye kimse doyamaz yani. Gelen giden tek atıyor. O yüzden biz bu böyle sessiz sakin saatleri bekleyeceğiz mecbur. Şimdi dungeon'ımıza girelim. Alalım bir item. Çıkalım. Vallahi bir an hiç giremeyeceğiz sandım. Bu kadar uzun sürmüyordu ya. Demek ki çok fazla katılan var. Yarım saattir bekliyoruz.
Bir ara umudu kestim yani. Çıkacaktım, yatacaktım o derece. Yarım saatin sonunda girdik. Neyse yarın en azından 63 zindandan uğraşmayacağız. Olaya bu açıdan bakalım. Şimdi zindan, bir önceki zindandan oldukça şeyim. Yani tecrübeliyim diyebilirim. En azından artık ne yapacağımı biliyorum. Yapabilir miyim onu bilmiyorum da ne yapacağımı biliyorum. Atlamada zıplamada ciddi sıkıntılar yaşıyorum zaten de. Burada Dash scroll'umuz, yani Knight'tan bildiğimiz seviye scroll'umuzu kendimiz bastık. Şimdi hiç zaman kaybetmeden bu yaratıkları keselim abi. Ya adına kurban olduğum, beni neyle sınıyorsun ya Rabbim ya. Allah'tan benim gibi biri daha var orada da. <laughs> Gene kaldım ben. Ya! Ey Allah'ım ya Rabbim ya. Yo. Geçtim kaçtım. Geçtim, ilk boss'umuzu kesiyoruz. Hiçbir şey alamıyoruz. İkinci boss'umuzu indiriyoruz. Bakalım bundan gelecek mi bir drop. Şimdi gene atlamalı zıplamalı bir yer var. Buraya hiç gelelim istemiyorum da mecbur geleceğiz. İkincisi de boş. Acayip bir kat etme var yani bende. İlk geçenlerden arasındayım yani, böyle alışkanlık oldu artık ya. Tamam, birkaç tane zindana girdikten sonra ben prof. Ondan sonra geçemeyenlere öf öf yapmaya başlayacağım. Ya Allah diyor ve suya dalıyoruz. Son boss'umuzu kesiyoruz. Bakalım şansımıza bir şey var mı? İyi abi, skill book bu 3-3.5 M civarında bir şey yapıyor. Tamam. Muhtemelen de sadece ben drop aldım. Yani elim boş çıkmasından iyidir. Bu dungeon'da kendimi daha da geliştirdim. İnsanları bekletmedim. Olabildiğince kısa sürede bitirip çıkmış olduk. Şimdi solo zindanlarıma girip Bu zindan işini yarına bırakmadan bütün işleri halletmiş olacağım. Saatler 1'i gösteriyor. Gecenin köründeyiz ama yarın iş olmadığı için biraz da cüretkar davranabiliyorum saat konusunda. Şimdi şu sola zindanları bitirip son yaratıkları keserken onları da göstereyim. Valla ilk boss öldürdük. İlk boss karavana. Şimdi ikinci zindanımıza girelim. Bakalım oradan item gelecek mi? En azından yarın kesinlikle zindanlarla alakalı kafamda hiçbir şey olmayacak. Tamamen para kasmaya ve level kasmaya odaklanmış olacağım. İkinci zindan bitti. Gene boş çıktı. Artık yoruldum. Daha bir şey yapacak halim de kalmadı. Artık yarın devam ederiz. Şimdi Raw Party bulmak isterim. De şimdi partiyi bul, gir, et falan filan. Gene bir yarım saat 45 dakikamı alır. Bir de bilgisayarın sesini de uyumuyor. Par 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 sabaha kadar onu dinleyemem. Yarın artık kaldığım yerden devam edeceğim. Her şeyin bir saati var diyen bu bizim yaşlı insanlarımız, atalarımız, dedelerimiz doğru demiş. Bak sabah saat 10. Gece rüyama girdi bu Triantlar. Görevini nasıl yapamam diye. O Asas da rüyama girdi. Ona 75 level önce ufak sürprizler yapacağım. Ama önce şu görevlerimi yapmam gerekiyor. Boş buldum bütün slotlardaki görevlerimi şimdi sabah saatlerinde olabildiğince hızlı yapıp bitirmek istiyorum. Belki bugün 64.5 levele kadar da yükseltebiliriz. Çünkü görevleri yaptığımda 64 level olacağım. Artık gerek level, gerek AP ve gerek HP ki özellikle HP olarak çok geride kaldım. Level konusunda biraz daha önem göstermeye çalışıyorum. Takılar konusunda yapabileceğim en yüksek STR8, STR9'ları bulmaya çalıştım ama tabii bunlar da yetersiz. Şu Earthshaker itemimi artı 5'e basabildikten sonraki o özel bir item istiyor artı 5'e basarken. Söylemiştim size, Knight'tan örnek verecek olursak Trina tarzında bir şey. O da oyun parası 45-46 M civarındaydı en son fiyatları, öyle değişmediyse ondan iki tane almam gerekecektir. Onun için para biriktiriyorum. Şu normal görevi yapabilmek için adamların slotuna kadar geldim. Bizim slotta hiç rahat dirlik huzur vermiyorlar. Bu son yaratığı da kesip bu görevi de an itibariyle bitirdim. Şimdi iki tane görevim kaldı. Bir Elite Guardfish, bir Brutal Frog. Bunları da bitirdikten sonra umarım level atlarım. Ama buraya kadar gelmişken şu Orajdalarda biraz takılmak istiyorum aslında. Bizim slotlarda Orajda farmını aslında düşünüyordum da bizim slotlara çok baskın geliyor. Bak burası onların slotu. Buraya baskın gelmez. Buraya anca Oraj'da farm atmak isteyen insan gelir. O da benim gibi bir şey olur. Kıyasıya mücadele ederiz düşüncesiyle buraya yerleştim. Elimdeki silah RP'si geliyor ama ben bunu hiç göz önünde bulundurmamıştım.
Kaç dakika, aşağı yukarı 10-11 dakikadır burada kasıyorum ve 4-5 tane çöp item çıkarttım bile. Bu aracıyı Sqadii ile kastığım dönemde de seviyordum. Buranın çöpü möpü güzel. Coin'i idare eder. En tatlısı şey atıyor bu. Burası. Böyle takı atıyor. Çok yüksek değerleri olan şeyler değil. 5M, 10M'lik takılar atabiliyor. O da bizim için şu aşamada balbarök olur. RPR gelene kadar takılacağım diyecektim. RPR geldi. Görev itemine devam. Hemen bu slotu bırakmak istemiyorum vallahi. Biraz daha kasacağım ben burada. Ya bir 13 dakika daha kasarım. Saat 11.30'da burayı terk ederim. O arada belki bir takı alırım. Bak Golden Bow. Bunlar Aksiyon Pazar'da 100K'dan 125K'dan falan çok rahat satılabilen itemler haline gelmeye başladı bile bu Rise Online'da. Bir nevi çöp item, kırdılmak item gibi kullanıyorlar ya da oyuna yeni başlayan Archer'lar bu Golden Bow'dan başlamak zorunda yani, başka bir alternatifi yok. Eğer yan çarı falan değilse. Bunlar Action House'da çıtır çıtır leblebi gibi satılacak şeyler. Şunlar çöp. Şunları NPC'ye satacağım. Şu NPC'ye satılırken güzel para diyor bu Guard Shield. Lafa daldık, ölüyoruz. Ölmedik. Orajda slotuna ayırdığım sürenin aslında sonuna geldik ama hiç bırakamıyorum. 11.30'da bırakacağım dedim. Bırakamıyorum. Bir bağımlılık yaptı gibi. Ve Epic bir tane daha SC'mizi aldık. Bu Epic'lerden daha önceden daha fazla atıyordu. Seri atıyordu ama 61 levelde Sqadii ile kesiyordum. Acaba levelle alakası var mı? Bilmiyorum da elimdeki silahın RP'si gelene kadar takılma kararı aldım. Çıkamadım, çıkamıyorum yani Orajda slotundan. Bağımlılık yapan enteresan bir slot. O kadar çok dalmışım ki böyle yaratığı kesmeye. Elimdeki RPR gelecek diye odaklanırken Korkusuz Nefer adlı asas arkadaşımız bizi katletti burada. Lan kendi slotuna niye baskına gelirsin arkadaş? Sizin istihbarat aldığınızı düşünüyorum aslında da. Asaslardan nefret ediyorum. Özellikle bu Rise Online'da cidden nefret ediyorum. Bir takı alırım hesabı gittiydim. Olmadı. Hava da bugün gene çok güzel. Şunları bir satalım bakalım. Kaç K toplamışız. 400K burada var. Bu Golden Bow'u şeyde satacağım. Bak bu Warrior'u da satmayacağım. Priest, Priest bunları satabilirim de. Şu Warrior'la Golden Bow'la Warrior şeyi Heavy Plate'i Aksiyon House'da satacağım çünkü satılıyor. Şuraya hemen koyalım. Bakın şu Dex takı çıkmıştı. Bunu 200K'dan, bunu 100, 125K'dan, bunu da 100K'dan rahatlıkla satabiliriz. Şu görevlerimizi de verelim. Şu iki tane görevi de artık akşam yaparım. Şimdi kendime gideyim bir şey bakayım. Bir Raw Party ile kasabileceğim slot bakayım. Karakterimizi oraya bırakalım. Daha fazla sinirimizi bozmayalım. Millete ölüp ölüp kanser olmaya gerek yok değil mi?
Hem o arada biraz da coin kasmış oluruz. Görev yapmadan da 64 level olursak zaten tadından yenmez. Sqadii gider.